Çay, hem çay üreticisi hem çay işçi, işçi olarak bu desteğe, bu mitinge Özgür Özel'in haklı yürüyüşüne destek vermeye karar verdik. Çay da işçi de aynı sorun ortak beraber geliyor. İşçinin sorunuyla çayın sorununu ayırt edemeyiz. Biz burada hem çayla geçiniyoruz hem ürettiğimiz çayla, ürettiğimiz çayla işliyoruz, üretiyoruz, ülkeye de katkıda bulunuyoruz. Biz sesimizi duyurmak için bugün burada yine işçi arkadaşlarla toplandık. Dileğimiz bizim de sesimizi duymaları. Üç gün önce desteği işçileri makamlara şey yazıyorlar, dilekçeler yazıyorlar. 12 ay çalışmak için. Bize söz veren iktidar, reisimiz, Rize'nin evladı söz verdiği halde, talimat verdiği halde bu sözü neden yerine getirmiyor?
Hakkımızı istiyoruz, alın terimizi istiyoruz. Yani e, her şeye zam ederek bizim çayımıza 17 lira vermek çok haksızlık. Çok büyük haksızlık. Hakkımızı istiyoruz. Çok az, en az 25 TL istiyoruz. En az.
Çayımızı oyuncak ettiler diyorum. Hiçbir hiçbir şekilde hiçbir şekilde bizi düşünmediler. Biz önce para ödeyip gübreyi biz bir paramızı ödüyoruz. Hep borç hep borç. Mayıs çayına beş kuruş kalmıyor kimsenin eline. Hiç kimseye kalmıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani bizi bizi mahvettiler. Tüm herkesi 7 bin liraya 15 15 liraya çay sattım ben 15 liraya. 15 liraya çay sattım. Yani aç kalan insanı ha- yani kuru ekmek yiyeni açlıktan saymayını herkes sizi sofradan atarlar yani hep çay çay üreticisini sofradan attılar.
İthal çaya dur. Organik çaya devam. İki dudak arasında çaya zam verilmez. Toplanır, öyle verilir.
Organik, organik çaydan bahsedilmiyor. Organik fiyatı iki senedir belirlenmemiş. Eski fiyattan veriyorlar. Organikten neden bahsetmiyorlar acaba? Çok merak ediyoruz.
Valla 38 bin liralık gübre aldım. 100 bin liradan fazla şey verdim. Ee, yemeğe verdim. Öğlen yemeği yedirdim bana ne kalacak? Bundan 20 sene önce şu andaki çayı sattığımız çayın onda biri kadar çay satıyorduk. Alışveriş ediyordum. Şimdi pazar yerinden zor alır.
Bu
Çay, çay parası pul parası oldu.
Sen artık bu
Çay parasıyla geçinemiyoruz. 17 lira hiç kabul edilemez bir fiyattır.
Biz zenginlerle yürüyeceğiz demektir.
Asla kabul etmiyoruz.
Bunu kabul etmiyoruz.
Çay geliriyle çocuk okuttuk. Ev aldık.
Bakın orada bir amca dedi ki bana eskiden bir kilo çay satardık, bir kilo zeytin alırdık.
Geçindik. Ama şimdi ana gelir değil, yan gelir oldu. Harçlık oldu çay parası. Bu kabul edilecek bir durum değil.
Doğru mu?
Bizim çayımız dünyada stratejik bir üründür.
Bakın Türkiye, duyun bu sesi.
Yok dünyada üzerine kar yağan çay yok.
Eskiden bir kilo çay satardık, bir kilo zeytin alırdık.
Ve biz bu çay fiyatını kabul etmiyoruz. Gerçek değerde çay fiyatı açıklansın.
Doğru mu? Şimdi burada on iki buçuk yapmışlar, sonra geri almışlar.
Çaylar Özgür Özel e, diyor zaten gerek yok.
Ya arkadaş, bu nasıl bir iş?
Ondan yani 300 lira zeytinin kilosu.
Türkiye'nin en pahalı ekmeği Rize'de.
10 gram zeytin alıyoruz.
Türkiye'nin en pahalı ulaşımı Rize'de.
Çocuklarımız bu çay parasıyla et yiyemiyor.
Her şeyin pahalısı Rize'de.
Gıda yiyemiyor.
Ama çaya para vermeye gelince 17 lira.
Çocuklar hasta. Hep düştü.
Olmaz, olmaz.
Yani ne yapacağız? Bu durum bizi hiç e, 25 lira olsa bile bize hiç yetmez.
Çaykuru varlık fonuna devrettiler.
25 lira olsa bile hani onun zahmeti hani hani onun çizmesi 300 500 lira bir çizme.
Milli bir varlığı ve Çaykur Sayıştay raporlarına göre, Sayıştay raporlarına göre 5 milyar zarar ediyor.
Hani onun bezi, hani onun torbası, hani onun neleri var neleri. Ya hasta hasta çay topluyoruz.
5 milyar.
Niye? 17 milyon para için mi?
Bu zarar kimden çıkıyor?
Memnun değiliz maalesef.
İthalattan vazgeçilmedi.
Çünkü ancak Afganlılara paramız yetiyor.
2006 yılından bugüne kadar 475 milyon dolar.
O da günlük peşin istiyorlar.
Yani 15 milyar TL'lik çay ithal edilmiş.
Yani 7 lira 8 lira tonu. Yarıdan da daha düşük ancak gübre ve işçi parasına yettirebiliyoruz.
15 milyar TL ithale vermek yerine Rizeli
Yani çok mağdur durumdayız. Asla bu
10 lirayla geçinemiyoruz.
bugün bir buçuk asgari ücrete kadar gerilediler.
Kesinlikle. 10 lira maaş alıyorum, geçinemiyorum.
Ve bir gerçek var.
Çayım da yok, hiçbir şey yok.
Bir gerçek şu. Bir buçuk asgari ücret iyiymiş dememiş.
Yok. Bir kilo et olmuş 600 lira.
Altı ay var, altı ay yok.
Et alamıyoruz, hiçbir şey yok. Bir senedir dışarıda yemek yemiş değilim.
Böylelikle Çaykur işçisi asgari ücretinde ayrıca Çaykur işçisinin artık
Ayıp, yuh, yazıklar olsun. Kızıyorum ya. Hakkımı helal etmiyorum.
Ben emekliyim sıfıra sıfır 10 bin liraya ne alabiliyorsunuz?
şimdi
Sarayın ışıkları trilyonluk biliyor musun? Ben 10 bin liraya ev bakıyorum.
Güzel geldi, çok mutlu olduk. Çay üreticisine yapılan haksızlıkları e, konuşuluyor, anlatılıyor. Helal olsun. Biz isterdik ki benim çayım yok. Biz isterdik ki Cumhur, eskiden Cumhurbaşkanı gelirdi, başbakan gelir Rize'de açıklardı. Artık yüzleri yok bunu açıklamaya.
Geçenlerde kuru çay aldım, satın aldım. Yaş çaya verilen para 17 lira, kuru çayın kilosu 180 lira. Artık pes yani. Bir Rizeli olarak artık utanç duyuyoruz. Yeter artık. Düşsünler yakamızdan.
Gerçek ve doğru çay fiyatını 31 Mart tarihinde yapılan seçimden önce Rize Pazar'da 25 lira olması gerektiğini söylemiştim. 100 lira desteklenme verilmeli. Para kaç para? Bu sesi duyun. 25 lira çay fiyatı ol. Biz kazanacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum Genel Başkanımız.